Ramazan geldi, Elazığ'da davul ve klarnetçilerin sahur mesaisi başladı. Vatandaşlar ilk sahura davul ve klarnet sesiyle uyandı.
Ramazan ayının gelişiyle birlikte yurt genelinde olduğu gibi Elazığ'da da ilk sahurda davul sesleri sokaklardaki sessizliği bozmaya başladı. Elazığ'da ilk sahur gecesinde Ramazan davulcuları bir saat evvel vatandaşları sahura kaldırmak için sokak sokak gezmeye başladı. Klarnetçi Özgür Kaya ilk sahurda heyecanlarını paylaşarak mesailerinin bir otuzda başladığını, saatler dört otuzu gösterene kadar devam ettiğini dile getirdi.
Kusura kalmayın, biraz heyecanlıyım. Ramazan'ın ilk günü tabii. Saat bir buçukta başlıyor. Dört dört buçuğa kadar sürüyor tabii.
Peki vatandaşlar neyle uyandırıyorsunuz abi?
Vatandaşları Elazığ özgü davul ve klarnetle.
Vatandaşlar da her yıl geleneksel olarak sürdürülen sahurda davul klarnet geleneğinin devam etmesinden mutlu olduklarını ifade ettiler.
Her sene geleneksel olarak devam eden Ramazan davulu eğlencesi sağ olsun muhtarımız her sene organize eder. Ee, bu sene de buradayız inşallah. Güzel bir şekilde bu seneyi de atlatırız. Cümleten herkesin Ramazanı mübarek olsun.